Türkiye süper güç olma amacıyla attığı adımlar ile Anadolu'nun güneyinde dalgaların kıyıyı dövdüğü Akdeniz sahilinde beton ve çelikten inşa edilmiş bir enerji devi olan nükleer enerji santralini yükseltiyor. Kimi ona çağın gerekliliği diyor, kimi ise taşıdığı risklerden endişe ediyor. Ama gerçek şu ki, Türkiye artık nükleer çağın eşiğinde. Yüzyıllardır medeniyetler kuran bu topraklar, şimdi bambaşka bir güçle tanışıyor. Günümüz dünyasında enerji, sadece sanayinin değil, uluslararası siyasetin, ekonominin ve teknolojinin de temel taşı. Günden güne artan elektrik ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız? Bağımsız bir enerji geleceği mümkün mü? İşte tüm bu soruların yanıtı, Mersin'in Gülnar ilçesinde Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde yatıyor. Hazırsanız, bu devasa enerji hamlesinin perde arkasını sizlerle birlikte araştıralım.